Avrupa Birliği Rusya'ya uygulayacağı yaptırımları katılaştırma kararı aldı. Almanya parlamentosunda konuşan Başbakan Angela Merkel, varlıkları dondurulan ve vize yasağı bulunan Rus taraftarı kişilerin sayısında artırıma gidileceğini belirtti. Başbakan'a göre G sekiz zirvelerinin düzenlenmesi ise şimdilik imkansız.
Solange das politische Umfeld
Bu tür bir toplantının yapılması için gereken siyasi şartlar bir araya gelmediği sürece ne G sekiz ne de buna benzer bir zirve düzenlenecek.
nicht weder den Gipfel noch das Format als solches.
Bu açıklama Haziran'da Rusya'nın Soçi kentinde düzenlenmesi planlanan G sekiz zirvesinin de iptal edilebileceğini işaret ediyor. Öte yandan Fransa uygulanacak yaptırımlar çerçevesinde Rusya'ya Mistral tipi iki çıkarma ve helikopter gemisi satışını iptal edebileceğini duyurdu. Rusya Dışişleri Bakanlığı ise bu yönde bir kararın Fransa'ya daha fazla zarar vereceğini belirtti. Ayrıca sözleşmenin iptali halinde tüm yasal yollara başvurulacağı da açıklandı.